Evet arkadaşlar, serinin yeni videosuna onuncu bölümümüze hoş geldiniz diyorum sizlere. Bu bölüme e, puslarımızı çekerek başlamak istiyorum. Premiumumuzun şöyle iki günü kaldı dostlar. Aslında yani pus çekme derken yani bu seriyi sıfırdan yapıyorum ama yani e, pus desteği sağlayarak sıfırdan yapıyorum. Ben tamamen sıfırdan diye bir şey yazmadım e, başlığa da. Onunla ilgili bana bir şey demenize de gerek yok, rica ediyorum. Ee, şimdi puslarımıza şöyle ben cash yükledim abi. Bakalım hemen. dört bin cash yükledim. D C Premium alacağım direkt. Yani bu sefer Switch Premium almayacağım. Artık e, bir ay böyle takılırız. Sonrasında level kasmak istedik. Şey yaparız. E, Switch Pre çekeriz. Diğer ay level kasarız ama ben bu ay uçarı çok geliştirmeyi düşünüyorum. O yüzden disk premium alıp sürekli bir farm yapacağım. Ekstra işim olacağını zannetmiyorum şu anda. Zaten magemiz var. Magemize C R'mize her türlü giriyoruz yani. Şöyle ben bir tane şöyle menişi almak istiyorum abi. Pazar S C. Bu çok önemli bir şey ya. Ben çok güzel bir şey gerçekten. Ee, şimdi disk premium falan iki günü var. Onun üstüne kırsam acaba. D C yazalım. Ya kırayım ben bunu. Trinalar gelsin en azından. Peri'yi şu anlık çekmeyeceğim. Onu söyleyeyim en baştan. Patos çekeceğim. Şöyle dual patos yapacağız. Başka peri kaldı. Tamam, başka da bir şey yok dostlar. Bunları aldık. Yani pus dedim de. Tabii bunların üstü yok da. Her neyse. Şimdi bunları kıralım. Tekrardan bölümümüze hoş geldiniz. Şimdi e, bir pazar kuracağım. Pazardan sonra farma geçeceğiz. Hepsini tek tek ben size gösteririm dostlarım. İyi seyirler. Abi şöyle disk premiumumuzu kırdık. Ee, şunu da kırdık. Bir de patosumuzu kırdık hemen serisinden. Şöyle L'ye gelen trinaları, bunları artık kullanırız ya. Bu trinaları seriye dahil ederiz diye düşünüyorum açıkçası. İyi olur en azından, bu yetmiş seksen para ediyor. Burada beşe eder herhalde. Lan ne geçen bu nereye gitti? Ha, şurada bir tane kastığımız vardı onun içinde. Şöyle koyalım onu. Golden Matto'da kullanırız. Ben video falan editlerken en azından madene bırakırım. İyi olur. Şimdi bakalım, pazar kuracağım. Şöyle itemleri üstüme aldım. Hemen şöyle çekelim. Allah çok şükür ki pazar S C'miz olduğu için artık bakabileceğiz. Yani rezillik çekiyordum ya. Millete yazıyordum ne kadar fiyatı ne kadar fiyat diye. Vallahi billahi var ya. İyi dayandım yine bir ay yani. Bakalım şimdi pazar kuruyorum. Ondan sonra pazarda item satılırsa bir tak alacağım kendime. Onu aldıktan sonra da farma geçeriz. Bugün çok iyi farm atmam lazım. Ee, en az bir bir G B kasmam lazım diye düşünüyorum. Bakalım. Abi şöyle pazarımızı kurduk. Ufak ufak kase attım böyle bir coin civarı. Bu dört yüz seksen dokuzdu. Bir K bir K kase attım. Hemen çekilsin diye, yani öyle pazarı bozma gibi bir niyetim yok. Şöyle hemen pazarımızı oluşturalım diyeceğim. kırk dokuz saniye bekleyeceğiz. Pazarımızı oluşturalım. Hemen bir şey satılırsa edit yapacağım ben arkada o ara. Edit yapılırken de bu burada dursun. Ee, yeni video yükleyeceğim bugün. Tarih bu arada ne? Ee, dört Kasım.
Bakalım. Bir şey olursa ben kaydı açarım dostlar. Abi şöyle şimdi pazarımızda birkaç item satılmış. Buz satılmış. Old takılar satılmış. T S'ler satılmış. Bunlar satılmıyor. Bunları buraya atacağım. Yapacak bir şey yok. Takımı bir an önce almak istiyorum. Yanık gibi aynı. <laughs> Silver Gem falan filan. Tamam, ben bunları bir satayım. Yeniden kaydı açarım. Takıyı alırken de açabilirim. Bilmiyorum, bakalım. Abi şöyle hiç antimiz olmadığı için çağrımızda. Ya bu bunu bilsem şey olduğunu. Buklu diye biliyorum bunu ama abi bir tane otuz iki belt alacağım ya. Vallahi şart yani otuz iki belt. Club Spear. Tamam abi olsun ya. En azından bir tane antimiz olsun yani içeride, değil mi? Şöyle aldık hemen cecik. Tabii sürekli otuz kere de gezebilirim de. Şunları ayıralım. C Z açılıyor. Kaç dakika var? üç dakika var. Hemen geçiyorum A ikiye. Orada görüşürüz. Abi şöyle hemen slotumuza geldik. Burası daha dutluk. Şu an kimse yok. Şöyle tormentimizi açalım. Gel bakayım buraya koçum benim. İyi vuruyor da çağır. Vallahi iyi vuruyor ha. Patos'tan sonra. Bir şeyler fark etmiş yani, onu hissettim. Şunu atamadı torment'e ama çok da bir şey hissetmemiş aslında. Neyse bakalım, şuraya dönelim hemen. Çift slot. Kimse yokken. Şunu da atayım kendime. Dönelim bakalım. Ee, çöpleri satmaya giderken gösteririm. Akşam oldu zaten de. Birazdan bir dışarı çıkacağım. Bir iki saat falan yokum. Çok fazla farm atamayacağım bugün. Belki C R'ye de giremem. Tam belli değil. Ee, bir şey olursa ben yeniden kaydı açar gösteririm size dostlarım. Abi şöyle hemen slota geldik zaten. Bir tane bus aldık. Çok seri bir şekilde. Vallahi güzel. Her gün böyle bir tane, bir iki tane bus atsa, alsa buradan atsa. Pardon gene konuşamadım. Bak abi güzel güzel. Şöyle kesişimi de göstereyim diyeceğim de bu tormentli bunlar. O yüzden fazla vuruyorum. Yoksa bu kadar fazla vuramıyorum. dört atıyorum. Ya bu çağrı üç at üç atacak vaziyete getirmem lazım benim S G'yi. O zaman güzel olur. Şöyle busumuzu ayıralım abi. Bir tane T S aldı daha. T S atmadı ama bu sattı. Sağlık olsun. Canısı sağ olsun ya slotun. Canısı canısı. Hadi bakalım devam. Abi şöyle bir tür çöplerimizi satmaya geldik. Aslında gelmedik. Tona düşürdüler direkt. Şöyle hemen satalım. Biz buraya bir M'le başlamıştık galiba. Tam olarak hatırlamıyorum ama bakarım videonun sonunda. Böyle iyi çöp attı ha. Çöp attı, T S fazla atmadı. beş yüz K'da öyle geldi baba. Bir tane daha çöp kaldı orada. Onu satmayacağım, o benim uğurum olsun. Ee, bir M sekiz yüz K nakit kasmışız büyük ihtimalle. Saat kaç? Bir saatte bir M nasıl lan, çok az. bir M sekiz yüz K o.
on iki T S üç altı yüz beş dört yüz. Boost da var. beş sekiz yüz yedi sekiz yüz. Az kasmış ya. Neyse iki tane de şer attı. Bakalım bu saat inşallah iyi olur. Bir şey olursa bana herhangi bir şey olursa kaydı açarım dostlar. Abi şöyle şimdi e, farmı bırakmıştık. J R'ye falan giremedim. J R'de geçti zaten. Saat onu on geçiyor. Şimdi S G'ye bakacağım. Eğer herhangi bir slot bulabilirsem yapışacağım direkt. Gına var yon diyor. Tamam bakalım bulursam ben gösteririm size dostlar. Abi şimdi S G boş değildi. Ben de geldim Glutton kesiyorum. Şey Glutton, Vraç, Pride kesiyorum. Bir tane Aragon aldık. Şöyle göstereyim. Bakalım buradayım bir tur. Kes, kestikleri yere kadar. Yani kestikleri yere kadar. Başkaları da dönüyor zaten. Bana kalmıyor pek fazla ama tek bir şey olduğum için. Gelme abi. Bir parti beni kovalamayın bak. Tamam ben şimdi buradayım. Herhangi bir dropta yeniden sizlerleyim. Abi şöyle darlıyorlar diye adamın şeyine gittik. Adamların oraya gidiyorduk. Troll Warrior'una. Bir tane Dragon Helmet attı. Daha kaçıncı kesişimiz? Bak. Ee, adamı kestik. Ondan sonra gittik bir tane dragon kestik. Birinci dragondan yok ikinci dragondan şeyden borudan dragon aldık. Ananı arvadını çok güzel. Buna kadar bilmiyorum ama ben birazdan kaydı açacağım size ne olduğunu söyleyeceğim. Vallahi billahi var ya müthiş oldu müthiş. Abi çok iyi. Lan bugün acaba o parayı kasacak mıyız? Vallahi var ya inşallah olur öyle bir şey. Buna gitmedim de neyse tamam hadi devam ediyoruz biz kesmeye. Herhangi bir şey olsa kaydı açacağım dostlar. Abi bu ne böyle bu? Allah belasını. Tonat. Tonat tonat tonat. Kaç buradan kaç buradan. Abi bak drop'a bak. Dragon Scale Armor Pants. Lan daha kaçıncıdan aldım ben bunu? Bak iteme tıklıyoruz. İtemde görünmez adama gitti çünkü. Arkadaşa. Bak. Ee, bundan önce atmıştı. Bak. Bu da değil. Bunun bir öncesinde attı. Bir kestik bir daha attı Dragon Scale Armor Pants. Lan böyle bir şey olamaz. Biz tüm şansımızı burada kullandık. Allah çarpsın tüm şansımızı burada kullandık. Abi böyle bir şey olamaz. Abo. Çok şaşkınım. Birazdan kaydedeceğim. Şaşkınlığımı şimdi gidermem lazım. Abi var ya bak hala hala ben şaşkınlığımı gizleyemiyorum. Bak iki tane Dragon Pants, Dragon Helmet. Bak Dragon Pants burada, arkadaşa gitti diğeri de. Abi böyle bir şey olamaz ya. Biz bütün şansımızı burada kullandık. Yani beş tane falan mob kestik. Maksimum beş ya da altı tane mob kestik. Bir dragon kafalık, bir dragon donluk. İkisi yüz kırk eme diyor abi bunun. Ben bugün farm atacağım dedim de <laughs> bugün işte yani şu an yaptık bunu. Vallahi billahi var ya müthiş ya, müthiş ya. Bunu bıraktık bak hele heyecandan ne yapacağımı şaşırdım ya.
Abi millet bunu üç saat dört saat dönüyor, beş saat dönüyor, alamıyor ya. Bütün şansımızı burada kullandık vallahi.
Daha ne istiyorsun?
Vallahi daha ne isteyeyim ben.
Bütün şansımızı burada kullandık diyor.
Daha ne isteyeyim abi ben? Sen söyle.
Doğru. Tabii canım. Bak hele ben oyuna şimdi şey aldım geldim, bir G B'sini bize sık.
Bir de, bir dakika abi.
İtem alak kendimize.
Şu, abi şimdi biz farm'a gidiyoruz.
Ben sana vereyim sonra.
Farmda herhangi bir şey olsa gösteririm. Abi şöyle e, şu an hala farm slotuna gidemedik. Bir, bir tur daha öldük. Şöyle bakabilirsiniz. E, adam Vladimir kardeşime de selamlar olsun. Ay YouTube dedi. Adamın dibi. Kendisine selam gönderiyoruz. Şimdi farm slotuna geçiyoruz. Herhangi bir yere geçtiğimizde göster. Abi şöyle e, şeye girdik.
Olur öyle şeyler.
Neye? Girdik değil, geldik. Evil Wizard'a geldik. Hala o drop'un etkisindeyim. Konuşamıyorum çok fazla. Saati göstereyim. Saat on bir kırk. Ee, bakalım burada şimdi kesiyoruz. C Z'nin kapanmasında bir saat yirmi dakika civarı var. Ee, herhangi bir drop alırsak ben gösteririm zaten size. Abi sonunda <clears throat> bak on bir yirmi üç dakikadır dönüyoruz. Sonunda beklediğimiz drop geldi abi. Bak X-Raptor. Mükemmel bir drop ya. Vallahi çok seviyorum X-Raptor'u ya. Hiç durmaksızın kesiyoruz vallahi mükemmel bir şekilde. İlerliyoruz şimdi. Devam ediyoruz. yirmi üç dakika sonra bir drop aldık. Herhangi bir drop daha yeniden gösteriyorum. Abi şöyle ardından hemen bir boost alıyoruz. Şöyle bakabilirsiniz. Saat altı geçiyor. üç dakika sonra. Güzel güzel güzel. Vallahi var ya mükemmel. Adamlar geliyor. Tamam bakalım devam ediyoruz. <laughs> Bir drop alırsak gösteririm. Abi bir tane de şart alıyoruz. Şöyle saat yirmi beş geçiyor. Biraz bekletti bu drop. Bakalım. Kesmeye devam ediyoruz. Burada keselim bakalım, bir trial mi atıyormuş acaba bu? Trial mi atıyormuş bu? Atmıyormuş. Abi şöyle C Z kapandı. Attı bizi C Z'den. Saatte göstereyim, tam iki oldu. Şimdi bir tane bus arkadaşa attı. Bir tane de bes bana attı. Bir X-Raptor, bir şart, bir boost, bir bes aldık. Ee, bir saat yirmi dakikada ne kadar yapıyor? Bir yirmi M desen yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı M, on üç on üç kasmışız abi. Güzel, gayet iyi. Trial mirial atmasını bekledik de atmadı. Sağlık olsun. Şimdi pazar kuracağım. Pazar kurarken ben yeniden gösteririm dostlar. Abi şöyle şimdi pazarımızı kurduk. Ee, bakalım bunlar satılırsa üstümüze yüz elli M civarı para gelecek. Ee, bunu yetmiş dört M'den koydum. Bunu elli dokuz M'den koydum. Bunu, e, on altı M'den koydum. Bunu da üç M'den koydum. Bakalım bunları şimdi pazarı oluşturalım. yirmi beş saniye. Ben bunları pazar kurdum. Sabah bakalım satılmış olsa çok güzel olur abi. Abi şöyle şimdi bütün itemlerimiz satılmış. Nitro'ya tıkladım. otuz sekiz saniyesi kaldı. Şimdi ne satılmış? Shard iki M dokuz yüz on K'dan gitmiş. Dragon kafalık elli sekiz M'den gitmiş. Dragon donluk yetmiş iki M'den gitmiş. Bes koymuştum. O gitmiş. Bir de e, Extractor'umuz on altı M'den gitmiş dostlar.
Ben bunun K S C'sini al, alayım. Arkadaşla pay yapacağımız için karışmasın. Şimdi Nitro'ya geçiyorum. Ondan sonra farm'a geçeceğiz. Ben tekrardan bir şey olsa gösteririm. Bu arada üstümüzde yüz elli beşe para var. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Drakilerimize girdik. Mis gibi. Başlayacağız buradan farmımıza. Yani farma başlayacağım. Hani bir önceki şey yaptığımda pazarda gösterdiğim bölümde farma başladı değil mi? Ben buradan başlayacağımızı kastettim. Çünkü buradan bana güzel bir şekilde iki tane V B, bir tane de Draki Box atacak.
Aynen aynen. Aynen.
O atacağını düşünüyorum açıkçası. Ben Nitro'ya girdim. onuncu oldum, gene yirmi iki tane aldım arkadaş, ben anlamadım ya. Ben şu şu var ya, şu, şu iki yüz olsa kanat alacağım. Yapamadım gitti ya. Allah'ım yarabbim. Neyse. Bakalım biz burada, aa dur, D C flash olsunuz. Farmımızı atıyoruz dostlar. Atacak bir drop. Ben de size göstereceğim. Ee, bitirdik track hakkımızı. Çok güzel konuşma geçmişti aramızda. Ama o konuşmanın hiçbiri gerçek olmadı. İki tane shell'den başka bir drop'umuz yok. Şunları da alayım. Hemen şunları bankaya bırakayım. Dün de kastığımız şeyler var bu arada. T S'ler falan. Aragons, Bus. Abi dünkü o boro neydi ya? Allah'ım yarabbim, bugün de istiyorum onun aynısını. İnşallah olursa. Arkadaş gelsin de. Hala onlu yine değil. O geldiğinde yapacağız güzel şeyler. İnşallah. Tabii ki de J R'ye giriyorum. J R vakti, J R vakti. Bakalım şimdi girelim J R'ye, kazanırsak gösteririm. Kazanmasak da P K, P K çıkarsa gösteririm. Abi şöyle J R'mizden çıkıyoruz. Hemen bir tane Blue Gem, bir tane Green Gem, iki tane de Silver Gem'le ayrılıyoruz. Bankamızın sekizinci sayfasına ayıralım bunları. Güzel abi, paralarımız birikiyor. Bakalım şu da açılınca şunu da satacağız. Güzel güzel takılar alacağız kendimize. Şimdi farm slotuna geçiyoruz. Her, herhangi bir yere geçtiğimizde ben gösteririm sizlere. Geçemezsem de bakarız. Abi şöyle şimdi e, arkadaşa payını vereceğiz. yetmiş üç M üç yüz K. Kardeşin o dün güzel bir farm atmıştık. üç M fazla değil mi dedi. Bakalım şimdi üç M Allah razı olsun, destek gibi bir şey oldu bize be. E, kaç M satmıştık biz? yüz kırk altı M altı yüz K'ya satmışız. Direkt arkadaşa yetmiş M verdik. E, bize de yüz yetmiş altı M kaldı işte. Bakalım şimdi farm slotuna geçeceğiz. Herhangi bir yere geçtiğimizde ben gösteririm sizlere. Abi yanlış anlaşılma olmuş. üçe üç yüz K'yı geri veriyoruz arkadaşa. Şimdi fazla diye düşünmüş de şöyle vereyim onu da. Tamam. yetmiş üç yetmiş üç paylaşmış olduk. Şimdi bizim bankamızda yüz seksen yedi M. Abi güzel para. Bak, güzel para, bir de bunlar var. iki yüz yirmi iki yüz otuz M eder orası. Bak ben biliyorum. Bakalım şimdi farm slotuna geçince yeniden kaydı açarım dostlar. Abi şimdi şöyle e, Evil Wizard'a geldik. E, arkadaşlar geldi, üç kişiyiz. Bakalım saati göstereyim. Bir buçuk saat var kapanmasına C Z'nin. Bakalım bir buçuk saat içerisinde droplar alabileceğiz. Yani seri döneceğimizi düşünüyoruz slotu. Çünkü üç kişiyiz yani. Bırak da atsın. Tamam, herhangi bir şey olursa kaydı açarım. Dropta falan. Abi şöyle şimdi uzun zamandır dönüyoruz dostlar. Şimdi göstereyim şöyle.
Helmet of Trial aldık bir tane. Ee, saat on beş geçiyor. Yani tam üstünden bir saat civarı geçmiş. Bir tane B E S attı da B E S'i gösterme gereği duymuyorum biliyorsunuz. Şimdi devam ediyoruz. C Z kapanışına kadar buradayız. Bakalım bir şey atarsa elinden gösteririm. Abi şöyle şimdi farm bitti. Lanet olası droplar aldık. B E S, Trial, başka da bir şey yok. Bunları bir ayırayım buraya. Keşke S G dönseydim ya. Şimdi Vortex var, Grey var. Bunları artı basacağım. Geçerse gösteririm. Abi şimdi artı basmaya geldik. Şunlara bir basalım bakalım. Bir beş tane alalım şuradan. beş. Şuradan bir, azıcık para kastık. O da buraya gidecek. Bakar mısın ya? Şunları hızlı hızlı bir artı üç yapayım ben. üç. üç. Hadi Vortex dört olalım. Aferin. Şöyle bir üç tane daha alayım. Hadi sen de dört ol. Güzel. Hadi beş ol o zaman. Çok iyi. Hadi sen de beş ol. Lan. Şaşırtıyorsun beni abi. Seri seri abi. Seri seri. Hadi artı. Ananı avradını gitti. En değerlisi yandı ya. Gerçi bu da aynı para da. O zaman şöyle bir basıyor muyuz? Hiç beklemeden. Vallahi artı yedi oldu. <laughs> Abi çok iyi. Tamam, bu da en azından bir katkı oldu. Attığımız farma. Bakalım herhangi bir şey yaparsak. Drake'ye gireceğim gerçi. Drake'de gösteririm ben size birazdan. Evet abi, hızlısından serisinden acilinden geldik. Drake haklarımız sıfırlandı. Şöyle bir setimizi giyelim. Ee, üç tane hakkımız var. Şimdi lan birinci odadan mı başlasam acaba? Drake Supply Box alma. Evet, birinci odadan başlayacağım abi. Supply Box bak. Ana D B girdim. Ya Allah belanı versin ya. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi ikincisinde ben dönerim artıya. Şöyle hemen başlayalım, keselim. Drop olursa gösteririm. Abi biz kendimizce şöyle bir karar aldık. Ee, bu trial'i basma kararı aldık. Ee, şimdi bankadan ne kadar yedi M altı yüz K çekiyorum. Bir tane de bus alıyorum. on M para koymuş oldum ben burada. Eğer yanarsa şey yapacağım. Payımızı alacağız. Geçerse de şey yapacağız işte. Ne yapacağız? Ee, upgrade scroll. İnşallah geçer. Vallahi var ya, geçerse bir G B artı altısı. Şöyle ikiye yanma. Allah belanı vermesin. Tamam. Çok iyi. iki, üç. Bundan sonra sıkıntı abi. Bless. Upgrade. iki dört yüz seksen dokuz maşallah maşallah. Abi şöyle ben bir tane bir tane çekeyim.
Yanar manar vallahi uğraşamam derken bastım. Ananı avradını dörde yandı ya. Vallahi dörde yandı ya. Bakar mısın ya? Neyse abi canımız sağ olsun ya. Hiç yapacak bir şey yok. Ben zaten yedi G'ye bastım. Hiç para da almıyorum. Direkt bundan sayalım gitsin, bizden gitsin biraz. Bizden gitsin abi. Yapacak bir şey yok. Başka bir şeyimiz yok değil mi bizim? Kasamadık zaten. Tamam. Şimdi Draki hakkımız bir tanesine girdim ben. Diğerine de gireceğim. İki tane kaldı. Onlara girerim. Drop atarsa gösteririm dostlar. Abi şöyle üç tane Draki hakkımızın sonuna geldik. Hiç bir tane shell bile alamadım ya. Bakar mısın ya? Lan bu Drakilerden var ya nefret ediyorum vallahi billahi. Neyse abi bugünü böyle kapatıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ee, pazar kuracağım. Pazar kuralım. Boş durmasın içer. Yatmasın. Şunları koyalım. Bakalım pazar kurarken yeniden gösteririm dostlar. Pazarımızı kurduk. elli bir emlik bir pazar oluşturdum. Şöyle her şeyi satıyoruz. Bakalım yarın sabah artık satılırsa ben hepsinin kaydını alırım. Evet arkadaşlar şöyle eve geldik. Hemen pazarımızı kontrol ettik. Bir tane Aragons taşından başka bir şey kalmamış. Hepsi satılmış. Bir ara eve uğramıştım. Günlük çarkı çevirdim. Stellar Tattoo aldık. Bundan da hemen kırdıralım onu da. Hepsi satılmış abi. Üstümüzde elli iki M gibi bir güzel bir para birikmiş. Şunu nereden kırdırıyorduk? Şuradan herhalde. Ee, emblem mi? Yok. Julian'dan değil mi? Tamam Julian'dan kırdırıyoruz. Kardeşim nerede bu? Kes, hatta hatta exchange. Gözümün önündeki şeyi göremiyorum. Bu ne veriyor? yüz E P. Abi güzel. Bak yüz E P buradan aldık. Şimdi şuradan da bir I love alalım. I love. Tamam ben şimdi halledeceğim. Nitro'ya gireceğim. Nitro'dan sonra bir Farsoft'a geçeceğiz. Bugün var ya bugün geceye kadar. Aa ne oldu? Ne alaka ya? Geceye kadar farm atacağım ya araya. Şu an o kadar yanığım ki farm konusunda. Bakalım. Devam ediyoruz. Herhangi bir şey olursa ben gösteririm dostlar. Abi şöyle akşam J R'mizi bir ta-, iki tane silver bir tane blue gemle kazanıyoruz. Çok iyi oldu bu. Yeniden farmımıza bir destek. Şimdi hemen hemen Priest'e geçiyorum. Çok hızlı bir şekilde şunları aktarayım. Hemen Priest'e geçiyorum. Orada farm'a geçeceğiz dostlar. Bir şey olsa gösteririm. Abi şöyle slota geldik hemen. Burayı da kesen biri varmış ha demek ki. Canını az bırakmış. Geldik, sıkıntı yok. on sıfır altı onu beş geçe başladık diyelim dostlar. Herhangi bir şey olursa ben droplarda satmaya giderken falan kaydı açarım. Ha ilk T S'mizi de aldık. Mis gibi mis mis. Abi şöyle bir tür çöpleri satmaya geldik. Tona düşürdüler. Ee, M P Rekli diğer Priest'in elinde bu arada bir K S olayı vardı. Onu hallettik. Bunları satalım bir. Ne kadar parayla gelmiştik hatırlamıyorum. Videonun sonunda ben bakarım ne kadarla gelmişiz. Onu çıkarız dostlar. Hemen şunları da satalım. Kaç T S? Priest'in üstünde de T S vardı galiba. İki tane bana mı düştü?
beş geçe gelmiştik. Tam bir saat olmuş. Az kasmışız aslında ya. on altı tane falan T S. Ama çok darlandık, darlandık ya. Düştük de ona geldik. Bir kere encir doldu mu? Dolmadı herhalde daha. Çok donatmak zorunda falan kaldım. Bakalım hayırlısı ya. Hallederiz. Abi şöyle darlama var. Ee, salıyorum slotu ben, yapacak bir şey yok. Bir tane çöpümüz var mı? Başka yok. Bir tane çöpümüz var. Pek bir şey kasamadık ya. Bir yirmi bir tane T S kasmışız. Başka da bir şeyimiz yok. Allah'tan bugün J R'yi kazandık. O iyi oldu. Şimdi Evil Wizard bakacağım tek başıma. bir saat kırk dakika var kapanmasına C Z'nin. Evil Wizard keseceğim. Eğer ki herhangi bir drop alırsak ben gösteririm dostlarım size. Abi bugünlük farmı saldım şimdi. E, Drakaklarımız sıfırlandı. Babukeler. Şunları hemen alalım. Drakimize başlayalım. Allah belasını versin. D B'yiz bu saatten sonra. Switch Premium'umuz bitti. Abi şöyle hızlıdan üç tane direkt hakkımızın sonuna geldik. Ee, hiçbir şey alamadık. Göstereyim hemen. Şu üç tane görevimizi verdik. Şunu atalım. Sadece iki tane şer attı abi. Olsun olsun ya. Canımız sağ olsun. Şimdi bir pazara ineceğim. Pazarda bir şeyler bakacağım. Beğenirsem alacağım falan filan. Geçeyim, aldığım şeyi görürsünüz. Abi şimdi ben, e, bana gelen silver gemleri, ne bileyim blue gem'i falan sattım hepsini. Buya attım. Şöyle göstereyim. on dört, on beş M buradan gelmiş. on sekiz, yirmi. yirmi bir M civarı para gelmiş. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Karar verdim. Amulet of Curse. Curse alacağım abi. Şöyle artı birini alacağım ben. Buyuna baktım. Boyu seksen bir M. Ben seksen iki M'den iki tane buyu kuracağım. Ne kadar yapıyor? iki yüz kırk altı M yapıyor abi. Üstümüzde iki yüz elli üç M para var. Çok güzel. Artı ilk artı bir takımımızı almış olacağız. üç tane kurayım dostlar. Pazarı kuracağım. Sonra yatarım. Şimdi bunu kuralım. İnşallah sabah üçü de atılmış olur. Artı bir takıyla başlarız bu işe. Abi şimdi, e, elimizde bir tane artı sıfır dol vardı ya. Ben gittim onu yaktım yanlışlıkla. Yani artı üçe atıyorum diye aklımda kalmış. Artı dörde atmışım. Ben artı üçe bırakacaktım. Dagger'ı falan atsın diye. Allah da kahretsin ya. Böyle bir şey olamaz ya. Şimdi takı arıyorum hala. Bu pazardan çıktım mı? Yok, hala satan yok. Eğer ki bir şey olursa ben kaydı açarım dostlar. Abi şöyle şimdi, e, Reven R P'ye geldim. Reven R P'ye bırakacağım. Bir iki saat, bir saat falan dışarıda işim var. Bir iki saat civarı. Bütün slotlar dolu. Şurası boş ama buraya da takılma şansı var. Ee, ne yap, ne olacak bilmiyorum ya. Takılırsa da beklesin artık, yapacak bir şey yok. Şöyle Uruk turuna dönüşelim abi. Şöyle hemen geniyemizi başlatalım. Nerede bu geni? Ha, burada. Şöyle. Aa bak buraya almıyor. Atak range'i arttıralım biraz abi.
Aa, orada çıkarsa oraya gider ama. Neyse. Gitsin, yapacak bir şey yok. Buradayız. Ee, herhangi bir bir saatin sonunda görüşürüz dostlar. Şöyle üstümdeki para dört yüz elli K. Üstünde de hiçbir şey yok başka. Bakabilirsiniz V I P ikiye falan. Gerçi kapatıyor da. Ee, buradayız. Bakalım. Göstereceğim yeniden bir şey olursa. Abi şöyle iki saatin sonuna gelmişiz ama çağrımız ne yazık ki yatmış. T S bitmiş yatmış. Benim de işim bir tık uzun sürdü o yüzden. Şimdi geri slota gidiyorum. iki tane M D kasmış. yüz tane manamız var. Ne oluyor lan? Heh. Şöyle bu iki saat şöyle koyalım. Biraz daha duracağım. Night Royale var. Onda bir yarım saati falan var. Bir yarım saat daha kalsın en azından. Gitsin T S'miz abi, yapacak bir şey yok. Belki o ara bir iki tane üç tane alırız ya. Bakalım. Devam ediyoruz. Herhangi bir dropta ya da şeye girerken Night Royale'e gösteririm dostlar. Abi şöyle şimdi dra-, e, Night Royale'e çekecek bizi. Ondan öncesinde bir göstereyim dedim ne drop aldık. Abi bir saatte iki M D aldık. İkinci saatte, ikinci saatte olmadan üç tane M D aldık. Şimdi Night Royale'e giriyorum. Night Royale'den çıkınca yeniden çağrı oraya koyacağım. Bakalım, devam ediyoruz. Abi Night Royale'den çıktık, geri geldik slotumuza. Ee, şöyle başlatıyorum geniyi. T S'miz basılı. Yine bir dışarı çıkacağım. elli dokuz dakikası var. Bakalım geldiğimizde ne kasmış olacak. Bu sefer Bultur oldum. Değişiklik olsun. Bıktık ya. Vallahi billahi. Aa, dur şunu da basayım. Ne kasacak birazdan gelirim ben yeniden. Abi şöyle farmı bitiriyorum. Ortalama iki saat falan farm attık. Şöyle yirmi beş dakikası kalmış. iki saatte beş tane M D alabildik sadece. Başka da bir şey alamadık. Son saat işte son yarım saattir şimdi otuz beş dakika slottayız ya. Hiç V B, M D atmamış. Hala V B diyorum. Aklımda V B var demek ki bana bugün Draki'den ne atacak? Weapon Breaker atacak. Şimdi giderim bir takı arayacağım yeniden. Takı bulacağım. Trinamız açıldı. Onu satacağım. Kendimize bir takı yapalım. Ondan sonra bakalım ne yapacağımıza karar veririz dostlar. Abi şöyle trinamızı veriyoruz. yetmiş yedi buçuk M'den verelim. Bakalım ne kadar paramız oldu şimdi. Abicim bak. Şimdi benim o takıyı almam lazım. Yoksa bu videoyu atmam. O takıyı alasıya kadar bu videoyu atmam. üç yüz yirmi iki M. Ya pazardan çeksem. Tamam, pazardan çeksem alırım. Ama bir tık pahalı. Bir G B'ye koymuşlar kardeşim. Ben bunu doksan M'e alırım. Ama satan yok. Sabahtan beridir float geçiyorum. Of of. Neyse. Bakacağım. Bir şekilde yapacağım artık. Bu takıyı alacağım. Videoyu bitireceğim zaten. Abi şöyle Amulet of Curse'ümüzün birini alıyoruz. Allah'a çok şükürler olsun ki doksan beş M'den alalım. Hemen verdik doksan beş M'imizi. Şimdi başka arıyorum. Bulursam yeniden kaydı açacağım. Ya abi vallahi hiç umurumda değil. Bak ne kadarsa vereceğim, parasını çekeceğim ya. Gider iki saat gerekirse fazla farm atarım. Lan sabahtan beri de pazardayım. Ben bugün gider vallahi çok güzel farm atardım ya. Bak yemin ediyorum farm atardım ya. Bu salak takıyı bekleyeceğim diye abi yüz beş M yüz beş umurumda değil ya. Alacağım hepsini ya. Vallahi billahi. Abi gideceğim basacağım artımı da artı birimi takacağım. Takacağım abi yeter ya. Vallahi bıktım ya. Nerede bu?
Şunu kitleyelim. Ne, artı basalım. Ne kitleyelim la? Tamam abi bak. Atak kaç arttı? Merak ettim şu an bak. Şimdi üç bin üç böyle iki bin dokuz yüz yetmiş atak verdi. Rezistanslara bak kardeşim, rezistanslara. Ne rezistansı şeylere, verdiği şeylere bak. Bunlar bir işe yaramıyor ama bana önemli olan intti. Bir de atağımızı arttırdı yani kardeşim bu şimdi bu takı. Güzel oldu, güzel güzel. Canımız da bununla düştü ama olsun olsun, hallederiz. Hallederiz abi. Abi burada kaydın sonuna gelmek istiyorum. Bu bölümlük bu kadar yeter olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şöyle e, yeni takımımızı da aldık çok şükür. Kaç videodur yeni takı yeni takı diyorum. Sonunda Amulet of Curse'ümüzü aldık abi. Bu benim için ya benim çok sevdiğim bir takı bu. Yani millet bo- boş takı falan diyecek olabilir ama ve lakin ben çok seviyorum abi Amulet of Curse'ü. Ben bu C Z oynamaya Sirius'tan beridir Amulet of Curse takısını Asas'ı da kullanıyorum. Priest'i de kullanıyorum abi. Çok seviyorum takıyı. O yüzden almak istedim. Ee, şimdi iki tane dört yüz geç çekilmiş, çekilişimiz var dostlar. Bunun için yapmanız gereken tek şey yorum atmak abi. Videoya güzel yorum atmak. Hiçbir şey yani, yeter ki bir yorum atın. Bir şey yazmanıza falan gerek yok. Ne bileyim bir hashtag, ne bileyim night falan yazmanıza gerek yok. Yorum atmanız yeterli dostlarım. Ee, bu bölümlük bu kadar olsun. Dediğim gibi yorum atmayı unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. E, bu sizin için yani iki tane dört yüz geç çekilişi yapıyoruz. Normalde ben bin abone de yapacaktım ama şimdi erken aldım bir tık. bin abone de daha büyük bir çekiliş yaparız sizin için. Ee, tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, yorum atmayı önemlisi keş çekilişi için unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.